Bastırın 3 dakika.
İbrahim Ateş abim Allah'ına kurban. Selami Polat. Vurun yansın, zirve 1'e kadar gidiyoruz. Hep birlikte. Ünal 91 Allah'ına kurban Ünal abi.
Bayağı geriye düştük.
Rüzgar Kesen. Selami Polat teşekkür ettim. Bir şarkı daha açın.
Selami Polat'tan 3. aycık. 4.
Aleykümselam Selami abi. Şu an aycı combo yapıyor. İbrahim abi sağ olasın.
İbrahim Ateş.
Arkadaşlar birlik oluyoruz.
Senin şerefin var ha.
Ünal 91'den bir yağmur parası da Ünal abi Allah'ına kurban senin.
Kral.
Karşı taraf daha bastıracak.
O ne gözlüktür ya.
İbrahim Ateş. BLFC de burada, AKPC de burada, PIFC de burada, KPFC de burada.
Bastırın arkadaşlar, geriye düştük.
Hepimiz buradayız. İbrahim Ateş 5000 kişiyiz. Bu yarışı vermiyoruz.
Bastırın isimsiz abim teşekkürler. Judy 33 abim teşekkürler.
Botan komutan Allah'ına kurban.
Ümit Cihan Berat teşekkürler.
Vay, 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 vay.
Bastırın arkadaşlar, geriye düştük. Aramızda bayağı bir fark var.
Arkadaşlar zirve bir için bastırın.
Vurun gelsin bu ata bir kırbaç vurun
Hep birlikte.
Burak yakışıklıysan Burak anladın.
hele ya, ne oldu ya bu? Yürü lan
Burak.
Leğini.
2 numara bariyer dibinden. Zeki Grup 04 teşekkürler. Yiğit abi teşekkürler. Berat Alkan abi teşekkür ederim.
Hep birlikte arkadaşlar, hep birlikte.
Cansınız. Bastırın arkadaşlar.
Hep birlikte. Botan komutan Serdar'ım hoş geldin.
En iyi 50'deyiz.
Furkan İnci nokta X PIFC yargı mısınız be?
Ümit Cihan Berat teşekkürler. Bastırın arkadaşlar. Gülşah CVC teşekkürler.
Botan komutan.
Bayağı gerideyiz arkadaşlar şu an. Aramızda kaç K fark var?
Arkadaşlar zirveye çıkıyoruz, zirveye. Şu an zirve bizim için lazım. Bize zirve lazım. Mehmet Yegeme bugün yargıda, Rosem yargıda. Şu an Mehmet Yegeme ve Rosem.
20K mı?
Herkesi bekliyorum ekrana.
Arkadaşlar aramızda 20K fark var.
Ünal abi. Yatlar geçsin, unicornlar, spor araba, şato, zirveye alalım arkadaşlar. Zirveye bastırıyoruz.
Gelsin o spor araba artık, gelsin gelsin.
Hep birlikte.
Teşekkürler. Hakan Ofikul teşekkür ederim.
Botan komutan.
Bastırın Mustafa Can teşekkür ederim. Yiğit Efe teşekkürler.
Durmasın bu ekranımız.
Bastırın arkadaşlar, bu yarış bizde.
Yiğitcan abimden bir altın yağmuru daha. Yiğitcan abi.
Vermeyeceğiz.
Allah Allah.
Berat diyecek <laughs> thank you. Cansın o spor araba gelsin artık.
Kirpicik habere teşekkürler. <laughs> Ünal abi.
Bastırın.
Ünal abiden bir yağmur parası da arkadaşlar ekrana dokunmayı da ihmal etmeyin diyeceğim de. Yayını paylaşın sizden iyisi.
Bastırın arkadaşlar. Gerideyiz şu an. Yüklenin.
Şu anda zirve yarışındayız. Biz 7'deyiz.
Eskişehir'e de selam olsun.
Emrullah ise
Gerideyiz. Bayağı bir gerideyiz arkadaşlar. Şu an aramızda 25K fark var arkadaşlar.
yok. <laughs> Botan komutan.
Baran Gül Cansın kardeşim benim.
Botan abi. Ünal abiden bir atlı karınca.
İlahı altın karınca.
Hep birlikte.
Allah Allah. Bayağı geriye düştük arkadaşlar. Yüklenin.
Ha ha.
Aramızda 25K fark var.
Leğni. Drik. Drik.
Gel.
Derdim ravarı.
Bastırı.
Şahin ya. Rüzgar Kesen Zeki.
Çok gerideyiz ya. Bastırın arkadaşlar.
Berat diyecek. Nazar boncuğu fazla değil Berat abi. Yarısını yarınaya sağla. Yiğitcan abi sağlasın. Ha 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 ha.
Öf, BJK Atıf abimden bir
Oo.
Karşıya spor araba gitti İbrahim abi.
spor araba. Allah'ına ölürüm abim benim.
Senin Allah'ına kurban İbrahim abi.
Cansın.
Karşıya spor araba gitti. Bastırın arkadaşlar.
Cansın abim benim. Bastırın arkadaşlar.
Botan abi.
Bu yarış bizde, vermek yok.
Biz bu yarışı kazanmaya geldik.
Yüklenin.
Kaybetmeye değil.
Allah'ınıza ölürüm. Bastırın.
Vurun yansın buralar arkadaşlar. Herkes kodunu kullansın.
Cansın abim benim. Yüklenin arkadaşlar. Bu maç bizde, vermeyeceğiz.
Daha saat 12'ye çok var.
Mehmet Ali Buluk
İbrahim
İbrahim abinden
abim
Okan.
bir yağmur parası daha İbrahim Ateş.
teşekkürler. Bastırın.
İbrahim abi cansın.
Bastırın, bu maç bizde arkadaşlar.
Vurun gelsin buralar yansın.
Yüklenin. Atıf abim cansın.
Arkadaşlar PK değil, PK değil.
Yüklenin arkadaşlar.
2 saat 12'ye kadar yarışımız sürüyor daha.
Atıf abi teşekkür ederiz.
PK açmayacağız daha.
Atıf abim cansın.
PK yok.
Bastırın arkadaşlar. Yüklenin. Bayağı geriye düştük.
PK yok yok. Ne yapsan sen PK yarışı yapıyorsun ya, bu çocuğun kafasına su döksün bir ya. Oyna oyna. Süleyman abi sağ olasın.
Şu an başa baş arkadaşlar, bastırın.
Rüzgar Kesen teşekkürler.
Zirveyi vermem, ilk bire doğru, en iyi bire doğru bastırın arkadaşlar.
Botan abi sağ olasın.
Bir skor oyunu kornu gönderin gelsin artık.
Arkadaşlar zirve bizimdir. Toplanın.
Teşekkürler gözlük için. Bastırın arkadaşlar. Allah Allah.
Arkadaşlar birlik olmadıkça hiçbir şekilde kazanamayız.
Allah'ınıza ölürüm be. Cansınız. Bastırın.
Canlı yayını paylaşın.
Bu maç bizde.
Herkesi buraya davet edin.
Özgür Bayrak abim geldi.
Ya bizimdir ya onundur.
Ellerinden öperim abim. Cansın.
BİPC Güneşin Çocukları.
Saygılar abi.
Ekran kayıtlarınız açık olsun.
Yüklenin arkadaşlar. Özgür abi cansın.
Buralar yanacak abi. Buralar yanacak.
Teşekkür ederim. Bu maç bizde arkadaşlar.
Toplanın. Şu an aramızda 3-5K var.
Bastırın. Vermiyoruz bu maçı.
Önümüzde ama geçeceğiz.
Birincilik bizim.
Rüzgar Kesen hoş geldin Mehmet abim.
Bastırın.
Senin Allah'ına kurban Mehmet Yegeme.
En iyi 7'deyiz. Ünal abi teşekkür ederim. Ünal abi 91.
Mehmet abiden bir spor araba drift atar, bu park kapanır, zirveye gideriz.
Teşekkürler. Tuğba abi teşekkürler.
Zirveyi arıyoruz. Hep birlikte arkadaşlar zirveye doğru.
En iyi 7'deyiz arkadaşlar.
Siver'e de selam olsun.
Rakamlar niye çıkmıyor?
Arkadaşlar pes etmedikçe kaybetmeyeceğiz.
En iyi 7. sıradayız. Bastırın zirve 1'e.
Toplanın.
Zirve 1'e doğru. Hadi bastırın arkadaşlar.
Herkes gelsin. Şu anda arkadaşlar aramızda 3K fark var.
Gel gel bunu da yap. Atıf abim. Atıf abim bir yat gelmez mi Atıf abim?
Ya kardeş PK'dan ne istiyorsun sen, ben anlamadım. Al sana PK ya.
Atıf abim gelmez mi abi bir yat?
Vallahi billah. Arkadaşlar toplanın.
Hacer Atmaca teşekkürler. Barangül kardeşim cansın. Özgür Bayrak abim cansın.
Bekes abimden bir yağmur parası, Ahmet abimden bir, Ünal abiden bir gözlük.
Ellerinden öperim abi. Bastırın. Teşekkürler. Bastırın arkadaşlar.
Bastırın arkadaşlar, bu bizimdir bu yarış.
Gerideyiz şu an.
Bu maç bizimdir, vermiyoruz hep birlikte.
Bastırın arkadaşlar. Zirve bir, zirve bir bizim, zirve bir bastırın.
Vermek yok. Şu anda biz 8'deyiz, o 7'de yan yanayız.
Rojda cansın. Teşekkür ederim.
Yan yanayız, bastırıyoruz.
Allah'ını ölürüm. Özgür abi cansın.
Zirveye kar yerimiz var.
Teşekkürler abim benim.
Mehmet abi Allah'ına kurban seni Mehmet Yegeme.
Yüklenin arkadaşlar.
Abi vurun. Yiğitcan abimden bir yağmur parası daha.
Bu maç bizim.
Hep birlikte, hep birlikte.
En iyi 8'e düştük arkadaşlar. Geriye düştük arkadaşlar. Bastırın, geriye düştük.
Vermek yok. Şu an en iyi 7'deyiz, zirveye gidiyoruz. Hep birlikte zirveye.
8'e düştük arkadaşlar. En iyi 8'e geri düştük. Bastırın arkadaşlar.
Mehmet abimden bir yağmur parası daha Mehmet Yegeme.
Ramazan Doğan teşekkürler. Gerideyiz arkadaşlar.
Vurun gelsin arkadaşlar.
Yüklenin.
Herkesten ufak da olsa bir şey bekliyorum. Burayı, zirveyi hep birlikte alacağız.
Atıf abim cansın teşekkürler.
Hep birlikte.
Gözlük için teşekkürler abi.
Küçük küçük yeneceğiz. Küçük küçük. Ünal abi Allah'ına kurban.
Özgür abim teşekkürler. Bak araba gitti karşıya.
Ne geldi? Allah be! FF'ten ilk spor araba. FF. Senin Allah'ına kurban.
Arkadaşlar bayağı geriye düştük.
FF'ten ilk spor araba.
Yüklenin.
Ana abi şükran. Thank you FF.
Gerideyiz arkadaşlar.
Thank you. Hep birlikte.
Yeniliyoruz Atıf abim.
Bekes abi. FF. Ligi. Hep birlikte Ahmet abi sağ olasın. Allah be. İlk spor arabamız FF'ten geldi. FF. Gökhan Kıymu.
Arkadaşlar bayağı gerideyiz. Bastırın, yüklenin.
Gökhan Kıymu abim Allah'ına kurban Gökhan abi.
Varsa yoksa basmaya cansınız.
Büyük büyük oynuyoruz arkadaşlar.
Ramazan Doğan abiden başka kimse yok mu ya burada?
Saat 12'ye kadar bu yarış sürecek.
Yüklenin arkadaşlar.
Şu an zirveyi almamız lazım.
Bu maç bizde.
O zirve 1'e kadar yolumuz var. Zirve 1.
Bastırın arkadaşlar. Rojda teşekkür ederim.
Zirve 1'e kadar vuruyoruz.
Şu an çok gerideyiz arkadaşlar.
Botan komutan Allah'ına kurban.
Çok gerideyiz.
Mehmet abi, kralsın Mehmet abi.
Ha?
Yiğitcan abimden bir yağmur parası.
Barangül teşekkürler kardeşim.
Hep birlikte arkadaşlar.
Arkadaşlar aramızda 32K fark var.
İbrahim Ateş'ten bir yağmur parası.
Bir spor araba farkı var.
İbrahim abi.
Bastırın arkadaşlar, yüklenin.
Gazal hoş geldin Gazal. Mehmet abim. Allah'ına kurban sana Mehmet abi, yargı mısın be?
Aramızda çok fark var arkadaşlar, yüklenin.
Bu birliğimiz bizi zirveye taşıyacak.
Bastırın. Bu spor araba gelsin. Bu spor arabayı gönderin artık.
Başka da yok. Ünal abi Allah'ına kurban olurum senin.
Ünal 91 abim cansın, Allah'ını ölürüm.
Hep birlikte arkadaşlar, hep birlikte.
Bastırın arkadaşlar, daha uzun zamanımız var.
Ünal abi sağ olasın Ünal abi.
Daha yeni başladık. Bastırın.
Şirin uğraşa zamanı kırdı.
Barangül teşekkürler kardeşim. Arkadaşlar gerideyiz. Bastırın.
Ya dur. Bir dakika, yok bunu açacağım. Bir dakika arkadaşlar. Le Ahmet'i de çalalım gel.
8.
Le Ahmet bu.
sıradayız arkadaşlar, yüklenin.
Hani bu. Le Ahmet'i de çalsın, sonra bir kardeşim helikopter yapalım.
O spor araba gelsin artık. O spor araba gelsin, bastırın.
Gökhan abi sağ olasın. Evet, hepiniz hoş geldiniz.
Ünal 91 abim teşekkür ederim.
Yanımızda olan olmayan bütün dostlara buradan teşekkürlerimi iletiyorum.
Ünal 91 abim teşekkürler.
Dünya bir günde döner dolaşır onlara denk gelir.
Ünal abiden başka kimse yok mu arkadaşlar? Bastırın.
Hadi bakayım hadi. Mahmut abi sağ olasın.
Ünal abi cansın.
Mahmut Büyükçay.
Bayağı gerideyiz arkadaşlar, yüklenin. Aramızda kaç fark var?
Aha. BPC ailesi güneş çocukları topla.
9, 71.
440K mı ne var lan 38?
40K fark var arkadaşlar aramızda, yüklenmeniz lazım.
Alacağız arkadaşlar.
Bastırın.
Bilmiyorum Emrullah PK atıyor.
Yiğit FX teşekkürler.
Ben PK yapmıyorum. O PK atıyor. Herkes dostum PK kapatacağız ha.
İsimsiz 12 teşekkür ederim.
Bu son PK.
Mamecan teşekkürler. Ünal 91 teşekkürler.
Bu PK'dan sonra kapatıyorum.
Ünal abi cansın. Ünal abiden başka kimse yok mu ya burada? Bastırın arkadaşlar. Hani nerede bu SFC ailesi? Araba gelsin o araba.
Mehmet abi sağ olasın. Ünal abi. Vay Ünal abi.
Mamecan teşekkür ederim. Cansın.
Ahmet abi sağ ol.
En iyi 8'deyiz arkadaşlar.
Mehmet Amici sağ ol.
Zirve 1 oynamamız lazım. Yüklenin. Bastırın arkadaşlar.
Yiğitcan abi sağ olasın.
O araba gelsin artık.
Özgür o şeye vur lan ya.
Yiğitcan abi sağ olasın. Yiğitcan abi. PK bu son PK. Bu son PK. Yiğitcan abi sağ olasın. Bu son PK. PK'yı kapatıyoruz.
Özgür abim cansın.
PK yarışı yapmıyoruz.
Özgür abi artık.
Hangi Özgür abi?
Özgür abi.
Şey mi? Kumcular Kralı mı?
Yiğitcan abi sağ olasın.
Yok yok. Özgür abi mu?
He.
Arkadaşlar o zirve biri alalım.
Özgür abi eyvallah abim benim.
Zirve 1'e kadar bastırıyoruz.
Arkadaşlar bayağı geriye düştük.
Hep birlikte ne varsa vurun.
Bastırın. O unicornlar, spor arabalar, o söz verenler neredeler?
Vurun yansın buralar. Efe.
O söz verenler neredeler?
Gökhan Tim.
O söz verenler.
Bize spor araba sözü vermediler belki ama yanımda da duracaklarına inanıyorum.
Özgür abi cansın.
Dostlarım benim, hepiniz hoş geldiniz.
Bastırın arkadaşlar.
Yasin abi, Yakup Acar, Yiğitcan abi senin Allah'ına kurban, Mehmet abi Allah'ına kurban.
Nerede bu Adanalılar? Allah'ınızı ölürüm. Acar Atmaca teşekkürler. Ebele.
Burada Ünal abi kimin ismini duyuyorsam herkese selam sevgiler.
Arkadaşlar bu unicornlar, spor arabalar gelsin artık.
Vurun yansın arkadaşlar.
Yüklenin arkadaşlar.
Son 30 saniyedir.
Zirve 1'de bitirmemiz lazım.
PK kapanıyor.
Yükselin.
PK'yı kapatıyoruz.
Bayağı gerideyiz şu an.
PK yarışı değil bu.
Şu an bayağı gerideyiz arkadaşlar.
İpek canımsın İpek.
Yüklenin. Ünal abi cansın. Ünal abiden başka kimse yok mu ya burada?
Büyük hediyeler nerede? Büyük hediyeler bekliyoruz.
Ayıp ya.
Büyük farklar atmamız lazım.
Özgür abi, Ünal abi, Atıf abiden başka kimse yok mu abi?
Zirve oynamamız lazım. Şu an zirve oynamamız lazım arkadaşlar.
Cansınız. Ünal 91 abim cansın, can sen.
Yiğitcan abi sağ olasın.
Hadi gelsin artık. Bak en iyi 9'a düştük arkadaşlar.
İpek cansın İpek.
En iyi 9. sıraya düştük.
Botan komutan.
Bastırın arkadaşlar, gelin.
Bak bir şey de açacağım.
Mehmet abi çay yok mu?
Yomurda'dan.
Ne yapacağım? Gece gündüz. Mehmet abi Allah'ına kurban. Dostum bu PK'yı kapat. PK yarışı yapmıyoruz biz. 2 saat yarış yapıyoruz.
Arkadaşlar en iyi 9'a düştük, bastırın yüklenin arkadaşlar. Gerideyiz şu an baya.
Top sizde.
O yat gelsin artık. O yatı bir geçirin buradan, bastırın.
Gece gündüz para peşinden orta şeklinde büyük deste.
Ünal abi cansın can. Ünal abiden başka kimse yok mu ya burada?
Arkadaşlar top sizde. Böyle iyidir, böyle iyidir.
Atıf abim gerideyiz abi.
Vurun yansın arkadaşlar. Ya bölge Emrullah.
Baya gerideyiz Atıf abi.